Acaba akşamüstü mü? Şimdi saldırıya geçiyoruz abi. Evet abi. Çavil. Abi Çavil'i buraya ver. Zanos Paşa. Paşam. Ordu büyük. Ne yapalım? Kaç tane abi piyade var? 192 tane piyade var abi. Şuraya piyadeyi Zanos Paşa yapalım, verelim. Zanos Paşa'ya 94 tane piyade verelim abi. Evrenosoğlu Ali Bey. Evrenosoğlu Ali Bey'e de abi ne yapalım abi? Evrenosoğlu Ali Bey abi şurada çok atlı birlik var. Evrenosoğlu Ali Bey'e yok. Atlı süvari birliği verelim abi. Ona şöylemesine 60 tane süvari birliği verelim. Okey. Olay bu. Ya Allah bismillah. Haydi askerlerim. Civan mert gazilerim benim. Düşman herhalde hücuma mı geçiyor papalık? Görünmüyorlardı abi. Aha görünüyorlar abi. İlerideler. Geliyorlar. Abo. Askerlerim hazır olun. Aa, hazır olun, hazır olun. Yeniçeriler.
Askerler. Askerler.
Dur bakayım.
Askerler.
Bunlar piyade. Piyadeler nerede lan?
Askerler.
Piyadeler.
Kalkan.
Kalkan düzeni alın. Tamam abi. Evrenosoğlu Ali Bey.
Askerler.
Nerede Evrenosoğlu Ali Bey? 7. grup.
Askerler.
Hücum. Evrenosoğlu Ali Bey.
Saldırın yiğitlerim.
Saldır Evrenosoğlu Ali. Sol cenah. Sol cenah. Abi.
Askerler. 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 Hücum!
Allahu Ekber vurdular abi.
Askerler. Askerler.
Abi umumi hücum.
Hücum!
Allah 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 Allah. Haydi abi. Yapacak bir şey yok.
Aha, tabancayla ateş ediyor baksana. İyi askerleri var ama. Yeniçeriler nerede? Yeniçeriler, sipahiler. Nerede benim şeylerim, Leventlerim? Aslanlarım benim, hadi. İyi, iyi, güzel güzel. İyi gidiyorlar. Mızraklı askerler, süvariler bayağı bir zarar veriyorlar abi. Ha, kelleyi böyle uçurur. Oh, iyi yaralandım ben ha. Ok atışı yapalım abi. Ha, atın, ok atışı yapın aslanlarım benim. Ha, vurun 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 vurun. Azalmıyorlar da lan. Fazla bayağı askerleri var abi. Kaçıyorlar mı onlar? Yok, kaçmıyorlar da abi. Vur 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 vur. Ha, aslanlarım benim. Yok, bunlar benim askerlerim. Bunlar yukarıda birleşiyorlar abi. Bunlar küçük. Bunlar nerede abi? Ötekiler kaçtı mı ya? O kadar kişi kaçamaz ya. Bir yerde bir iki toplandılar bir yerde ama. Evet, aşağıdalar abi. Oo, aşağıdalar, buradalar abi.
Askerler. Asker, asker, askerler. Hücum!
Hadi in askerlerim benim. Tüfekçi askerlerim benim.
Askerler, askerler.
Buraya gelin bakayım siz. Ha.
Askerler.
Nerede öteki şeylerim benim? Okçularım. Siz de gelin abi. Siz de şuraya gelin. Siz de şuraya gelin ha. Vurun abi, vurun vurun. Acımayın. Vur. Ha, aslanlarım benim. Güzel abi, güzel gittiler. Kaçıyorlar abi. Kurtuluşları yok. Ama ben de gittim. Turgut Alp'im, Turgut Alp'im. Gel bakalım Turgut Alp. Oo, Turgut Alp de yaralanmış abi. Turgut Alp de yaralanmış. Turgut Alp de gitti. Abdurrahman Gazi'ye geçtik abi. Haydi, haydi, haydi aslanlarım, haydi.
Şu kahraman halkımı Kurbanım gayretine.
Güzel.
Türk'ün kolu
Güzel abi, güzel. Allahu Ekber. Ha? Aha aslanım benim, koçum benim be.
Kalkan bayrak bir daha yere inmez.
Vur.
Kolu bükülmez, Türk'ün gücü
Vur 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 vur. Bunun da kellesini uçur.
Bir kere kalkan bayrak bir daha yere
Lan bir gebertemedik onu ha. Kaçacak insafsız.
Yaşa, yaşa benim halkım.
Geber lan, geber lan. Lan nasibinde ölmek yoksa insan ölemiyordu ha. Ulan öldüremedim onu. Ha gitti.
Yaşa, benim halkım.
Güzel. Evet abi.
Yaşa, yaşa benim halkım.
Turadios'un birliği. Biz ne kadar şehit verdik? Kara Murat. Biz hiç şehit vermemişiz. Benim askerlerde. Yaralı var sadece. 87 yaralı. Lakşor'un 38 tane milisi gitti. Kara Murat Birliği. Çival'in Birliği 17 kayıp. Evranosoğlu Ali Bey şehit vermiş. Bayağı bir. Zanos Paşa'nın birliği 14 şehit vermiş. Güzel. Abi bunu da hallettik. Şimdi Otranto'ya sefere gidiyoruz. Bizim öcümüzü alacağız abi. Abi bayağı gene asilzade esir aldık ha. Tamam abi. Evet. Bunları da alalım abi.